Farklı bir duygu. Yani insan bir şeyleri kaybettiğinde e, onun kıymetini daha da iyi anlıyor. Biz belki dünyanın en önemli ve en güzel şeyi olan özgürlüğümüzü e, kaybetmiştik. E, özgürlüğe uyanmak e, gerçekten çok güzel bir duygu. E, çok çok mutluyum. E, işte bugünden beri programlar var. Orada yaşatmasın tabii.
Allah bir daha yaşatmasın tabii diyorum. Ben hemen kaçırıldığınız güne dönmek istiyorum.
Evet.
Bize biraz anlatır mısınız? Bugün tabii hücredeki günlerinizden de bahsettiniz. Oraya da döneceğim. İlk kaçırılma anınız nasıl oldu?
Evet. Ee, biz Suriye'ye biliyorsunuz bir senedir yaşananlar var Suriye'de. Dedik ki Hamit'le e, Suriye'de bu yaşananlara tanıklık eden bir çocuk, on on bir yaşlarında bir çocuk bulalım. Onun gözünden bu yaşananları aktaralım.
Hı hı.
E, konuşalım onunla, onu çekelim düşüncesiyle gitmiştik. E, çekimlere başladık. Çok kısa bir zaman sonra, yani çekimlere başladıktan on dakika sonra, tabii farklı farklı insanlarla da görüşüyoruz.
Hı. Hı hı.
Ee, bir e, baktık karşıda bir altmış kişilik e, silahlı bir grup var. E, böyle olunca tabii e, arabamız dönmek istedi. Yani o silahlı grupla karşılaşmamak için. Bu sefer siperden e, üç dört kişi çıktı silahlı, ateş açmaya, ateş etmeye başladılar. Zaten e, bütün geçen arabalara ateş açıyorlardı. Arabaları durdurup içindekileri alıyorlardı. E, ben tabii ki siz kimsiniz dedim. İşte biz e, Esadçıyız, e, rejim yanlısıyız dediler. Fakat bunlar şey değil, yani resmi görevliler değil.
Hı hı.
Bunlar e, milis, milis güçler.
Milis, milis.
E, bizi işte arabayı e, ya şoförümüzü başka bir yere oturtup bir genç arabayı sürmeye başladı. Daha sonra ama bir karışıklık yaşanıyor. Şimdi e, bir sistemli bir güç olmadığı için bağırıyorlar, çağırıyorlar böyle, işte her hepsinin elinde silah var zaten. Ee, bizi götürdüler, hemen gözlerimizi bağladılar, ellerimizi bağladılar. Ee, bir yer altında bir mahzene, mahzen gibi bir yere indirdiler bizi.
Hı hı.
İşte konuşuyorlar kendi aralarında, ne yapalım, öldürelim mi bunları falan, böyle şeyler.
Tabii siz Arapça bildiğiniz için onları da anlıyorsunuz ne konuştuğunu.
Tabii evet, ben anlıyorum onları.
Daha da aslında stres yaratan da bir durum.
Tabii tabii. Ee, yani ben hatta şöyle bir şey oldu. Dedim artık galiba bunlar bizi öldürecekler. Ee, Hamit'e dedim ki Hamit, nama, bir, işte son, e, namaz, ben yani son bir namaz kılmak istedim.
Namaz kılayım dediniz herhalde.
Hamit'e de söylemedim tabii yani. Hamit sen de istersen namaz kıl dedim yani. Çünkü
Tabii o noktada siz Hamid'in de biraz abisi durumundasınız.
evet tabii onu tabii onu onu tabii sakinleştirmek istiyorum.
O da herhalde size bakıyor.
Daha sonra e, başka bir grup geldi. Onlar bizi aldılar.
Şey başladı yani e, dediler işte biz sizi kullanacağız. Bizim elimizde sizin gibi pazarlık için.
Pazarlık süreci.
Bizim elimizde otuz iki otuz üç kişi daha var. Onlarla birlikte sizi kullanacağız. İşte on on bir
Kaç gün orada kaldınız? Çünkü daha sonra helikopterle Şam'a geçiliyorsunuz.
evet
O geçirene kadar kaç gün orada?
on bir gün kaldık.
on bir gün milislerin elindeydiniz.
Tabii ama şeydi böyle mesela en son kaldığımız evde ev değiştiriyorlardı sürekli. Mesela lavaboya gideceğiz. Üç kişi e, bizi silah doğrultuyor. Her lavaboya gidişimizde sadece gözlerini göre, görebiliyoruz bu insanların. Bir, zaten bir odada kilitli bir şekilde tutuluyorduk.
Hı hı.
E, gide, e, lavaboya gideceğimiz zaman mutlaka e, silah doğrultuyorlardı. Ben en son dedim yani artık dedim yeter yani silah doğrultmayın. Yani çocuk işte bu yaşı yirmi bir dedim.
Tabii, travmatik bir tecrübe.
Tabii ki yani yirmi bir yaşında dedim bu yani ya, Hamid için özellikle istiyorum dedim. Lütfen.
Siz daha önce savaş bölgelerinde tabii ki e, görev yapmış tecrübeli bir gazetecisiniz.
Evet.
O hücre günlerine dönmek istiyorum.
Evet.
Bir helikopter sizi geliyor. Tabii herhalde o zaman da sizin ne kadar önemli bir aset olduğunuzu anlıyorlar.
Evet.
İki Türk gazeteci sizi Şam'a şey yapıyorlar. Nasıl hissettiniz kendinizi? İlk helikoptere bindiniz, sonra bir hücre.
Şöyle bir şey oldu aslında. Ben şimdi yani bizi alanlar milis oldukları için her an bizi öldürebilirler de. Çünkü pazarlıklarda şöyle bir şey var. Bize şey diyorlar yani eğer e, bizden birisini öldürürlerse işte belki sizi falan da öldürebiliriz yani. Bu bunun şey yok. Bunun için her an ölüm haberimiz e, her an karşı taraftan, karşı tarafın da kim olduğunu bilmiyoruz.
O da en korkuncu herhalde, en tehlikelisi.
Tabii, tabii, tabii. E, ben içimden şu geçiyordu hani devlete falan teslim ederlerse biz en azından devlet yani e, muhatap olur tabii.
Muhatap var Türkiye'nin karşısında tabii.
Fakat işte daha sonra yanıldığımızı e, anladık. E, bizi helikoptere bindirdiler. Bu milisler bizi devlete teslim ettiler. E, işte onlar da bizi helikopterle, tabii biz bilmiyoruz Şam'a gittiğimizi. Şam çıkış günümüzü öğrendik. E, nerede olduğumuzu.
Nerede olduğunuzu.
E, bir yer altında bir istihbarat binasına gittik. Yer altında e, hücrelerde e, yerin altı böyle olduğu gibi e, yani belki beş yüz altı yüz kişinin kaldığı bir şey, e, zindan, hücreler var böyle.
Zindan. Hı hı.
Yer altında bir hücrede, tek kişilik bir hücrede kalmaya başladık.
O kaldığınız günlerde hep diğer e, işkenceye uğrayan tutsakların da seslerini duyuyorsunuz.
Evet.
Nasıl bir psikolojiydi?
Tabii o çok kötü. Özellikle şey çok kötü oluyordu. Mesela sabahları e, e, uyanıyordum. İşkence sesiyle uyanmak. Yani uyuyorsunuz mesela dört beş gibi falan başlıyorlardı. Tabii e, yani uyanırken yani böyle bir sesle uyanmak, e, işkence sesleriyle, bağıran insanların sesleriyle uyanmak çok kötü.
Ve bir gün, iki gün değil, altmış gün.
Tabii evet, evet. Bu çok kötü bir şey tabii ki.
En umutsuzluğa düştüğünüz an, en böyle hatırladığınız bir an var mı?
Yani umutsuz, umudumu hep korudum yani.
Fakat şöyle bir şey oluyordu tabii ki. Mesela e, sorguda işte ben dediğimde e, ne oluyor, ne gidiyor falan. İşte dediler ki so, beni sorgulayan o, oranın istihbarat müdürü işte Ahmet Davutoğlu sizi istiyor dedi.
Hı hı.
E, bu sefer şey dedi fakat e, fakat dedi siz dedi kayboldunuz dedi. Yani biz dedi e, bilmiyoruz sizin.
Ha, nerede olduğunuzu bilmiyoruz diyor.
Aynen böyle söyledi. Yani Türkiye'de dedi böyle söyleyeceğiz zaten dedi. Şimdi tabii Suriye'de ben dört sene gazetecilik yaptım. Şeyi biliyorum. Mesela yirmi sene, yirmi beş sene zindanlarda kalıp yirmi yirmi beş sene boyunca ailesine haber verilmeyen on binlerce insan var.
İnsan var.
Bu, bu hikayeleri bildiğim için şundan açıkçası çekiniyordum. Yani belki bunlar bizim on beş sene sonra e, haber verecekler. Yani yerimiz bilinmeyecek.
Evet.
Böyle bir ucu açık bir şey.
Ucu açık bir süre. Benim dikkatimi bir şey çekti Adem Özköse. Şöyle diyorlar, Türkiye sizi niye bu kadar istiyor diyorlar. Devamlı size o soruyu soruyorlar.
Evet, evet,
Farklı bir zihniyet var. Tabii ki burada Türkiye topyekun olarak siz ve Hamit'in kurtarılması için iki vatandaşı orada.
evet,
Ama Suriye'deki zihniyette hani bir devlet, iki insanına sahip çıkması, bunlar ancak ajandır.
evet,
Böyle bir zihniyet var orada değil mi?
evet, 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 evet.
Bir muhaberat e, gerçeği.
Tabii, tabii.
Biraz onu açabilir miyiz?
Yani Suriye biliyorsunuz bir muhabe, muhaberat, istihbarat devleti. Ee, bizim işte Dışişleri Bakanlığı'nın bizi istemesi, e, buradaki biz tabii kamuoyunun bu kadar oluştuğunu bir e, haberimiz yok hiçbir şeyden. Hatta mesela şunu e, beş kere mektup yazdım yukarı.
Tabii.
E, şey yasak mesela, e, kalem e, yasak, e, kağıt yasak, e, her şeyi anlıyordum da e, anlamadığım bir yasak vardı. Mesela işte benim e, sakallarımı falan kestiler zorla. Şey dedim yani bir bakayım yüzüme nasıl oldu. E, aynaya bakmak yasak. Yani dedim niye yasak aynaya bakmak? Her şeyi anladık da aynaya bakmak niye? Yasak. Yani her şey yasak diyor.
Yani psikolojik travma uygulamak için her yol denenmiş.
Evet, evet, evet. Şeyden yani bana böyle dediler. Niye bu kadar Ahmet Davutoğlu sizi istiyor? Tabii onu anlayamıyorlar onlar. Yani e, bu kadar e, yani Türkiye'nin herhangi birisi de olsa, e, gazeteci değil, vatandaşı olsa, evet Türkiye'nin nasıl sahip çıktığını anlayamadıkları için sürekli e, bunu sordular.
Vatandaşına sahip çıkar devlet.
Yani niçin bu kadar devlet sizi istiyor? İşte siz istihbarat mısınız, şu musunuz, bu musunuz? Bir de orada şey mantığı da var tabii. Bütün gazeteciler istihbaratla çalıştıkları için Suriye'de, e, Türkiye'de gazetecilerin e, bağımsız, evet mefhumu yok, yok.
Hı hı. Bağımsız bir gazeteci mefhumu yok herhalde. Evet.
Tabii bu, bu sefer bunu anlatmakta zorluk çekiyorsunuz. Fakat şunla artık kanaat getirdiler. Ya bunlar gazeteci. Çünkü şimdi soru soruyorlar, şeyle istihbarat bilmiyoruz yani gerçekten. Ve ben şunu da söyledim yani en son, bakın dedim, ben dedim yani istihbaratla e, dokuz senelik gazetecilik hayatım boyunca bir sefer bile yolum kesişmedi. Yani bir, böyle bir şey olmadı yani. Çünkü daha çok dış dünyayla ilgileniyorum ben. Eğer beni dedim öldürecekseniz zihninizde şu olsun. Biz bir istihbaratçı değil bir gazeteciyi öldürdük. Yani bunu dedim zihninizde bu olsun.
Hı hı.
Beni bu şekilde dedim.
Çok dik durmuşsunuz. Yönetmenim uyarıyor, süremin sonuna geliyorum. Şunu sormak istiyorum. Kurtulduğunuz o özgürlük anı tattığınız an ne zamandı? Mesela Tahran'a geçtiğinizde mi? Başbakanlıktan gelen uçağı gördüğünüzde mi? Uçağa bindiğinizde mi? İndiğinizde mi? Hani bir an vardıysa bizle paylaşmak istediğiniz, o zaman işte hani Allah'ın büyüksün bu iş bitti dediğiniz an ne zamandı?
Ee, İran uçağına bindik, havalandı.
Bu Şam'dan İran'a gittiniz.
Gökyüzü. Tabii.
Hı hı.
Hatta Hamit şimdi tabii e, Hamit şey olduğu için hücrede yetmiş gün hücredeyiz, hep hücre.
Hı hı.
Hamit şey dedi bana, abi bizi Tahran'da da hücreye koyarlar mı dedi. Böyle bir e, yani hücre o kadar bir şey haline gelmiş ki.
Tabii.
Yok dedim ya artık özgürüz. Havalandı artık e, yani uçağın geri dönmesi de e, şey oldu. Şam'ın üstünde böyle o zaman dedim ki artık e, özgürlüğe doğru gidiyoruz. Fakat en şeyimiz yani ilk böyle çok arkadaşlarımızı Tahran'a da e, bir sürü kişi gelmişti. Başta İnsani Yardım Vakfı Başkanı Bülent Yıldırım olmak üzere işte arkadaşlarımız, dostlarımız bizi karşı, karşılamaya, yani sadece İstanbul'da karşılamadılar.
Hı hı.
Tahran'da da birçok insan vardı.
Hı hı.
Onları gördüğümüzde e, çok böyle mutlu olduk. Dedik artık e, özgürlüğe.
Artık kurtuluş yolundayız.
Evet, evet, evet.
Ee, sevgili Adem Özköse, biliyorum bir kitap çalışmanız da var.
Evet.
O kitap da çıksın. Ondan sonra da sizle hem ayrıntıları konuşalım. Tekrardan çok geçmişler olsun.
Ben teşekkür ediyorum.
Allah kavuştursun. Ee, ve bir daha da böyle şeyler yaşamazsınız inşallah.
İnşallah kimse bu tür şeyler yaşamasın. Ee, orada on üç tane e, meslektaşımız var. Ee, İnşallah onlar da bir an önce özgürlüklerine kavuşurlar.
Ve söylediklerinizden de çok korkunç şartlar altındalar.
Tabii, tabii, tabii ki. Yani çocuklar var, kadınlar var, e, yüzler.
Seslerden biliyorsunuz değil mi bunu?
Tabii çocukları gördüm. Yani çocukları gördüm. E, kadınları da gördüm. Çocuk e, kadınları işte bir kamera e, yani cezaevi sorumlusunun odasına çıkmıştım.
Güvenlik kamerasıyla karşılaştınız.
Tabii tabii sürekli odaları odaları e, bütün hücreleri kontrol e, seyrediyorlar. yirmi dört saat seyrediyorlar. Kadınların e, hücrelerini de yirmi dört saat seyrediyorlar. E, orada işte kameraları açık unutmuş bütün cezaevinin. O, oradan gördüm.
Oradan gördünüz.
Tabii onların haberleri yok. Kimsenin haberi yok. E, sürekli yirmi dört saat e, izlendiğinden.
Hmm.
Yani çıktık. Son işte çıkacağımız gün haber geldi. İranlı e, geldi. Bize dedi ki yarın çıkacaksınız dedi. E, çıktık Hamit'le oturduk. Birbirimize sarıldık, oturduk.
Buruk sevinç herhalde.
Baktım buruk bir sevinç. Yani şu şey bir şey. Ee, orada işte o çocuklar kalıyorlar. Kadınlar, o genç e, üniversite öğrencileri belki çoğu böyle işte okulları şey olmuş. E, çok temiz yüzlü e, gençler gördüm mesela o hapishanelerde.
E, onların arkamızda onları bırakmak e, şey hissediyorsunuz. Yani hani çok sevinirsem sanki e, bir vicdanım kirlenecekmiş gibi.
Güzel. Çok yazık.
Hamid'in de böyle e, çok dedi abi dedi ya biz nasıl dedi bunları buradan bırakacağız gideceğiz.
Yazık.
Yani o duygu çok böyle duygularımız birbirine girdi. Karıştı duygularımız.
Çok yazık. Onları kurtaracak arkalarında büyük bir devlet yokmuş.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Adem Özköse.
Ben teşekkür ederim.
Tekrardan geçmiş olsun.
Sağ olun.